Bu efsane tekrar geri döndü. ORDUSPOR sadece Altınordu'nun değil, tüm Orduspor'un adından da anlaşıldığı gibi takımımız, mor beyaz takımımız. Ona başarılar diliyoruz ve e, emeğe geçen futbolcularımız, yöneticilerimiz, antrenörümüz, kulüp başkanımız ve e, taraftarlarımızla birlikte e, emeğe geçen başta Sayın Valimiz olmak üzere herkese kutluyor ve teşekkür ediyorum meclisimiz adına. Triatlon bildiğiniz gibi denizde başlayan, bisikletle devam eden, peşinden de koşuyla e, sonuçlanan üçlü bir, adından da anlaşıldığı gibi spor e, dalı. E, pentatlon ve dekatlon diye de ayrıca diğer benzer sahaları var. Ordu burada, Altınordu'da çok güzel bir çalışma yapıldı, e, yarışmalar yapıldı. Örnek bir çalışmayla da aileleriyle beraber geldiler. Düşünün yani bin, e, yaklaşık bin sporcunun aileleriyle birlikte Ordu'da önemli bir e, faaliyeti gerçekleştirdik. Yüzümüzün akıyla ve modern tesislerimizin e, katkılarıyla güzel bir e, yarışma oldu. Ayrıca bildiğiniz gibi Kano Parkımız e, bitiyor. Orada da bir e, Türkiye Şampiyonası düşünüyoruz. Ve Ordu kendinden spor kenti olarak, e, kendinden e, spor ili olarak kendinden bahsettirecek. Tabii e, güreşlerimiz var, diğer faaliyetlerimiz var ve diğer ilçelerimizin futbol takımları var. Amatör spora ayırdığımız parayı henüz dağıtmadık. Yakında onu dağıtacağız. Çünkü spor e, amatörleriyle, profesyonelleriyle, hatta tüm halkıyla e, bir bütün. Tekne imalatımız devam ediyor. E, en son e, Antalya'nın Demokratik Sol Parti Belediye Başkanı tekne sipariş etti bizden. E, ve bu kendi yaptığımız teknelere e, sipariş çıktı. çıktı. E, dolayısıyla e, böyle bir faaliyetimiz de var. Sadece inşa etmiyoruz, üretmiyoruz. Aynı zamanda da bir satış alanı da bizim için çıktı. Ordu gibi e, belli sahalarda üretim yapan bir e, il, e, büyük bir atılım içinde ilçeleriyle beraber yatırımcılar gelmeye başladı. Belki size ilginç gelecek. E, biliyorsunuz bu kaz e, tarım konusuna ağırlık vermiştik. Tarım konusuna verdiğimiz ağırlığın neticesinde e, ürettiğimiz, e, çoğalttığımız e, kazlara e, Kars Iğdır'dan talep geldi. bin beş yüz tane kumrudan oraya e, hem civciv hem anaç gönderme şeyimiz oldu. Yani tabiri caizse tereciye tere satma durumuna geldik. Bunu da ifade edeyim. En sonunda elli bin yumurta üretemeyen, e, e, zaman zaman iflas eden, iflasa karşı karşıya gelen üreticiler on milyon yumurta üretiyor ve Dubai'ye yumurta ihraç ediyoruz beyler. Yumurta.
Bunu iyi dikkat edin. Yani fındığın dışında yeni kalemlerle bu çalışmaları sürdürüyoruz. Bu arada Cumhurbaşkanımızla toplantı yaptık, e, davet ettiler. E, hem ordunun meselelerini konuştuk. Ay sonunda e, veya ay başında bir Karadeniz seyahatiyle birlikte Ordu'yu da teşrif edecekler. Bize açılış yapacağımız şeyleri konuştuk, tesisleri konuştuk, beldevleri konuştuk. Çok memnun durumdan, onu ifade edeyim. Yapılan çalışmalardan böyle bir hatanın, e, e, yasa dışı şeyin giderilmesinden son derece mutlu. Yapacağımız çalışma hakkında, yapacağımız ödeme hakkında da kendilerine bilgi sundum. E, memnun oldular ve süratli hareket etmemizi de ifade ettiler. E, bunu ifade, fındık konusunu görüştük, diğer konuları görüştük. Dolayısıyla e, açılış yapacağımız şeylerle birlikte böyle bir e, haberi de size vermiş olayım. <clears throat> Yol konusunda bizim e, bin yüz elli kilometre yaptığımız yol, şöyle bir hesap ettik. E, buradan Edirne'yi geçiyor. Yani bir yandan yolunu, suyunu, efendim çöpünü yapıyoruz. Çöpten elektrik üretme dahil bunları yapıyoruz. Bir yandan hiç e, çok rastlanmayan klasik belediyecinin dışındaki e, ortar, ortur gibi tarım, turizm, enerji ve yazılım şirketlerimizle çalışmalarımız sürüyor. Yazılımını yaptığımız kendi sayacımızı satıyoruz, üretiyoruz, satıyoruz. Yani bunlar cekcaklı cümleler yapacağız, edeceğiz değil. Yaptık ve satıyoruz. Yani bundan para kazanıyoruz. Ondan sonra şimdi yakında inşallah e, Aybastı'daki, şey affedersiniz, Akkuş'taki e, rüzgar e, çalışmalarının ihalesine çıkıp onu yapacağız. Orada büyük bir potansiyel var. Toplam ihalelerin yüzde yetmişi ordulu firmalara verildi. Bunu özellikle bilesiniz. Öyle dışarıdaki kişilere diye öyle bir şey yok. Zengin etme diye bir şey yok. Hepsi e, ağırlıklı olarak ordu oluyor. Onun dışında işte projelerin çoğu uygulama projelerini işte e, tek büyük, yani en çok üreten büyük şehirler içinde kendi uygulama projelerini en çok üreten belediyeyiz biz yaptığımız araştırmalarda. üç yılda üretilen yüz seksen beş projenin sadece yüzde sekizine tekabül eden on beş hizmet alımı dışarıdan gerçekleşti. Hepsini bizim arkadaşlarımız yapıyor. Şeyde de iki yüz seksen milyon liralık yol ihalesini de iptal ederek sekiz yüz kilometre yol yaptık arkadaşlar. Onu da kendi imkanımızla yaptık. Orbel'in imkanlarıyla yaptık. Yani ihalelerde başka şey aklına getiren kişilere en güzel cevap öyle olsaydı ihaleyle yapardık. Bunu kendi imkanlarımızla, kendi iş makinelerimizi satın alarak yaptık. Onun dışında da e, şu anda beldede daha biz henüz daha işlemleri başlatmadığımız halde şu anda denizde gidin bakın halka açtık.
Denizde yüzüyorlar beldenin sahilinde. Yani halka kapalı olan bir yeri halka açmış olduk. Onların duası da bize yeter diyorum. Biz ne ödeyeceğiz? yetmiş dokuz ödeyeceğiz. Öyle yüz üç falan değil. E, yetmiş dokuz ödeyeceğiz. Bir de şu şeyi de vereyim size. Eski meclisin herhangi bir sorumluluğu yok. Çünkü yetkisiz imzalanmışmış. Bunu özellikle bilesiniz. Daha yetkisiz yapılan bir şey bu. Yetki alınmadan alınmış. Meclis üyelerinin bu noktada gönlü ferah olsun. Böyle bir şey yok. Ayrıca da yüz üç değil, yapılan şey yetmiş dokuz. Sonuç olarak zarar ediyoruz dediler ama bu on sekiz milyon lira bizim burada şu an itibariyle karımız var. Yeri geri aldık. Halka uygun, halka açık bir şekilde aldık. Şu anda da orada yüzüyorlar. Denizden faydalanıyor halkımız.